Selamlar dostlar, herkese merhaba. Yeni bir gemide sizlerle birlikteyim. Gemimiz yanaştı, 3000 tonluk ufak bir gemi. Şimdi yürüyüşümüze başlayalım. Arabalar çekmeye başlasın ve makinemize yürütelim. Çok köşeye koymuş. En son gemiyi kullanan arkadaş, makineyi kullanan arkadaş. Bu arada gemimizin yükü arkadaşlar ayçiçeği küspesi, yani ATK. Tozlu bir malzeme gene.
Tamamdır arkadaşlar. Kapımızı, penceremizi kapatalım. Çünkü bayağı bir tozlu. Klimayı da açacağım. İlk kapmamızı alalım. Yükün ağırlığını pek bilmiyorum ama sanırım 4,5 tane attığım zaman 27-28 ton gelir diye tahmin ediyorum.
Evet, bayağı bir hafif bir yük galiba arkadaşlar. 5 tane atınca hemen hemen denk gelecek. Çünkü ilk yüklediğim arabada kantar var. 4,5 attım, yetmedi. Hemen hemen 5 atmak gerekiyor büyük ihtimalle. Bu tür yükleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü tonaj hiçbir zaman tutmaz. Bazı kova tam tozlu olur, hafif olur. Bazıları böyle palet gibi olur, ağır gelir. Yani bunu da tutturmak çok zor.
Pardon.
Evet arkadaşlar, son arabayı da yükledim. Bakın geminin ambarında pek bir şey kalmadı. Ama şu an araç yok. Ve rüzgar terse dönmeye başladı. Böyle yüklüyordum. Şimdi bu tarafa döneceğim. Makinemizi yürütelim.
Tamamdır. Bildiğiniz üzere bu Rus gemisi arkadaşlar. Ya biz bunlara Rus gemisi diyoruz. Bunlar Volga Balt nehir gemileri. 4 ambarlı bitireceğiz. Ondan sonra kaptan 4 numara geçeceğiz dedi. 2, 4, 1, 3 yapacağız. Şu an arabası yok. Arabalar gelince Bobcat'te çağıracağım. Zaten ortalama 2-3 arabalık büyük yük kaldı. Ondan sonra bu ambarı bitireceğiz arkadaşlar. Olaylar bu şekilde.